Dişlere bak. Seyhan ağzını açarak sana doğru geliyor. Yok artık. Gerçek mi bunlar?
Herkese selam.
Merhabalar. Şu an Toronto'ya gidiyoruz. Peki neden Toronto'ya gidiyoruz? Arkadaşımız Türkiye'den geliyor ve onu havaalanından alacağız.
Hazır gitmişken de şöyle bir Toronto'yu gezelim dedik. Çünkü hiç fırsatımız olmamıştı. Birkaç bir yer belirledik. C N Tower'a gideceğiz, akvaryuma gideceğiz. Birkaç bir market varmış ünlü. Oralara gideceğiz, bir gezeceğiz bakalım nasılmış. Herkes Toronto, Toronto diyor. Biz de bahaneyle gezmiş olalım.
Evet.
Hem de sizler de görmüş olun. Hazırsanız başlayalım.
O zaman başlayalım. Evet, Ripley's Aquarium'a girdik. Şöyle size de gösterelim isterseniz.
Özgür şuna bak, burada burada. Oo, bak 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 bak. Aa, ne kadar değişik ya.
Hmm, vatoz bunlar. Şuraya bak, bak, bak.
Şimdi aşağıda köpek balıkları var daha.
Köpek balıkları mı? Ben korkarım.
Seni atacağım köpek balıklarının içine Özgür.
Şuraya bak. Nasıl mistik bir ortam.
Şuna bakar mısın?
Yok artık. Gerçek mi bunlar?
E gerçek tabii.
<laughs> Seyhan habire <laughs> sağa sola gidiyor.
Selam. <laughs>
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Muhteşem. Selam.
Şey,
Çocuklar gibi şenim.
denizin altında yürüyormuş gibi yapsana.
Nasıl yürüyeceğim?
Aha, piranalar. Piranalar. Korkunç. Pirana.
Bak. Görüyor musun bak. Şuraya bak.
Aa, deniz atları. Kamufle deniz atları.
Nasıl yani ya? Bak bak. Yavaş yavaş sanki yosunmuş gibi hareket ediyorlar. Gördün mü?
Şoklar içerisinde izliyorum. Sen bir de buradakilere bak. Ya muhteşemsiniz. Hepinizi yerim diyormuşum. <laughs> Hayır, sizi yiyemem. Sizi sadece izleyeceğim. Böyle bir şey çok sevdiğinde seni yerim diyorsun ya.
Evet.
<laughs> Ama hiç size gitmedi bu. <laughs> Selam. Küçücük.
Aa, balon balıkları mı bunlar? Seyhan ne buldun?
<laughs> Seyhan ne buldu? Aslan balığı.
Aslan balığı.
Gerçekten harika. Gözlerine bakar mısın Özgür?
Seyhan ne buldun?
Kayıp balık Nemo'yu buldum. <gasps> İşte burada. <laughs> Böyle gidiyoruz. Harika. Palamut, benim bildiğim tek balık palamut. Bu da palamuta benziyor. Ama değil tabii.
Neymiş? Yellow, yellowtail ya.
Bir sürü yellowtail, bak burada French angel shift, e, fish var. İşte nurse shark devam ediyor. Buradan böyle gidiyor. Bir sürü çeşit e, balıklar. Geldim hayvanı palamuta benzettim ya.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Allah aşkına.
Şey, e, aman bilmiyoruz ki balıkların isimlerini ya.
Bilmiyoruz.
Gerçekten bilmiyoruz.
Bilen varsa bilen varsa ben balıklar balık isimlerinde iyiyimdir diyen <laughs> yorumlara yaz. İşte o bu şarkılar Nurse Shark. Nurse, Nurse Shark.
Nurse shark.
Orada. Aa.
Evet, çok mistik bir ortam. <laughs>
Yalnız müziklerine bayılmadın mı sen de?
Uuu, şu derinliğe bak.
Derin bir de bak ileride kaplumbağa da var.
Oo, şeye bak, kocaman köpek balığı.
İşte o nurse, nurse shark o.
Öyle mi?
Evet.
Ama geliyor Seyhan. Bak, bak. Gördün mü? Oo, ne kadar hızlı gidiyor. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Şu dişlere bak. Oğlum git dişlerini fırçala ya. Bu ne ya? O dişlere fırça mı dayanır Seyhan?
Özgür. Şuna bak, resmen botokslu gibi dudakları. <laughs>
<laughs>
Nasıl parlak. Bak bak yukarıda köpek balığı var mı?
Evet, res. Evet.
Bak bak. Yukarıya bak.
Evet.
<laughs> Kocaman.
Resmen denizin altında yürüyormuşuz gibi değil mi?
<laughs> Ben hiç akvaryuma gelmemiştim. Sen hiç gitmiş miydin?
Ha, hayır, ben de.
Evet, güzel bir tecrübe oldu. Burası artık böyle köpek balıklarının falan olduğu bölüm. Buradan çıkıyorsun, sonra çocuklar için oyun alanları falan var ileride. Oradan da geçip çıkacağız.
Evet. Çok güzel ya. Gerçekten mistik bir dünya gibi.
Bir de şu yerde, Türkiye'de ben hiç gitmediğim için bilmiyorum. Yere de böyle yürüyen şey koymuşlar.
Evet, aslında duruyoruz ama gidiyoruz.
Hiç hiç kımıldamadan böyle izleye izleye tin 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 gidiyorsun. O da çok güzel bir ayrıntı. Belki Türkiye'dekinde de vardır şeyde. Çok büyük bir akvaryum var ya.
Kesin vardır.
Çok güzel vallahi.
Bak denizaltı da batmış orada Seyhan. Gel onun, onun arkasında da çekilelim.
Bak çocuk, evet bak çocuklar için de giriş yerleri var.
Aa, içine çocuklar binmiş. Aa.
Çevirsene bak, göster onları da ne kadar tatlı.
Awesome. İnanılmaz görüntü. Şuraya bak Seyhan. Harika değil mi ya?
Kral yengeç.
Kral yengeç. Ne yapıyor?
Bilmiyorum ki. Ama çok güzel değil mi? Çok değişik bir canlı ya. Vallahi.
Seyhan ağzını açarak sana doğru geliyor. <laughs>
Kaç kez turladık ama döndük dolaştık, yine başa döndük. Bir daha bir daha bir daha bakacağız.
Evet.
Bir daha diye diye dolandık durduk, saatlerdir buradayız. Gerçekten muhteşem bir yer burası. Buraya kesinlikle gelin ya, çocuklarınızı buraya getirin. Gezin burada. Çok beğendim.
İyi ki gelmişiz. Gerçekten ruhum dinlendi diyebilirim yani. Suyu görünce, o balıkları görünce, bir de mistik bir müzik var. Ne güzel değil mi? Yani gerçekten böyle bir şey oldum ya.
Kesinlikle.
Böyle üstümden yükler kalkmış, böyle bir relax olmuş gibi oldum. Bıraksalar uyurum ben burada Seyhan. <laughs>
Her şey çok güzel burada gerçekten. Toronto'ya yolunuz düşerse kesinlikle buraya gelin.
Kesinlikle gelin. Kesinlikle. Su altı dünyası o kadar muhteşem ki. Yani resmen bilmiyorum ya.
Bayıldık.
Büyülendim ya ben. <laughs>
Akvaryum gezimizin sonuna geldik.
Evet.
Gez gez bitiremedik. Tekrar tekrar gittik, baktık, yine baktık, bir daha baktık, bir daha baktık. <laughs> Çok güzeldi.
Çok gerçekten.
Buraya kesinlikle gelin. Bebişlerinizi buraya getirin.
Bence de.
Evet, şimdi sırada
Sırada C N Tower var.
C N Tower var. Evet,
Ama acıktık galiba. Önce bir şeyler yiyelim Seyhan.
olur. Önce bir şeyler yiyelim, ondan sonra da kuleye çıkalım.
Vay vay vay, ne çıktık Seyhan ya.
Manzaraya bak şimdi, bak, bak, bak. <laughs> Çok güzel değil mi?
Wow!
What's her name?
Little lady.
Little. Buradan başlıyor, buradan geçip hop Amerika'ya geçiyorsunuz.